Utanma Selim ya. Biz tut beni bir destek al.
Tutayım gel.
O zaman ben de yardım edeyim mi, ister misin?
Hayır hayatım, ben iyiyim. Sağ ol.
Yavaş yavaş yavaş.
Baba.
Sarılma sarılma sar.
Sarıl yavrum benim. Ya, o kadar değil dur yavaş.
Altay, kaburgası çatlak, bir yavaş.
Bacanak korkuttun bizi ya.
Metin eyvallah ya. Ne?
İyisin ha?
Öyle vurulduk, yalandan vurulduk.
Yalandan diyor ya. Allah delirtecek beni.
İyi oturalım şöyle.
Tamam tamam. Tamam tamam yok bir şey.
Çelik yelek giyiyormuşsun, doğru mu?
Evet.
Hep giymiyordun ama baba. Doğru mu?
Altay ama bastırma bastırıyorsun.
Araba çarptıklarında yoktu mesela. Ya bir daha denerlerse?
Altaycığım yavrum yapma ya, merak etme, bir şey olmaz. Yani bir daha bir şey yapamazlar, korkma yani.
Kaburgana mı isabet etti o kurşun?
Evet, kaburgama isabet etti, evet.
Altay, hani biz bir belgesel izlemiştik. Sen hatırlıyor musun? Bu dalgıç hikayesi vardı bir tane.
Hangisi şey çarptı?
Hah, tam oradaki durum işte. Yani kaburgası kırılmış, nefes aldığında, konuştuğunda acıyor.
Çok soru sorma diyorsun yani.
Yani.
<laughs> Ben bir yemek hazırlayayım mı?
Aa.
Sen kalırsın yemeğe.
Yok, ben kalmayayım lütfen.
Kal ya saçmalama kal.
Kal Metin kal, ne yapacaksın ya? Kal.
İyi o zaman ben de teyzemleri arayayım.
Ee, yok sen arama şimdi.
Yardım edeyim ben sana.
Gel.
Yani babacığım bir dikkat etsen mi? Her yer değiştiriyorsun sürekli.
Bu Akgün neden okula geldi?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Nereden bilebilirim babaya? Geldin beni sabah okula bıraktın, bütün günde beraberdik yani. Nereden bileyim ben Akgün'ü?
Peki bu çocuğun karıştığı, boyunu aşan bir şeyler olabilir mi?
Neyi merak ediyorsun sen? Sanki senin Akgün konusunda biraz kafan karışmış gibi.
Bir şey varsa öğrenmek istiyorum senden. Söylemediğin, söylemeye çekindiğin bir şey varsa. Çünkü biliyorsun öyle ya da böyle öğreneceğim işin iç yüzünü. Ama senden duymak istiyorum. Zaman kaybetmemek için.
Geldik savcım.
Ben şimdi geliyorum.
Nereye?
Geliyorum, bir işim var biraz.
Ama bak yani annem görmesin seni böyle.
Tamam geleceğim şimdi. İşimi halledeceğim, geleceğim.
Yani bir sakatlandın bari sakatken bir otur bir dinlen. Yok.
Al imzalı ifadeni.
Bize biraz müsaade etsin.
Tabii savcım, buyurun.
Geçmiş olsun. İyi misin?
İfadem bu mu?
Doğrudur.
Görmedim, bilmiyorum, duymadım.
Savcı olan sensin. Yani arkanda kolluk kuvveti. Arayıp bulacaksın işte savcım, ben bilmiyorum yani. Görmedim hakikaten.
Bana saldıranlar kimdi?
Bilmiyor musun?
Halil Said'in gönderdiği tetikçiler kimdi?
Onları bilmiyorum işte savcım. Onları biliyor olsam şu an sana şakır şakır ötüyordum, emin ol.
Bugün sana hastanede bekle dedim. Niye beklemedin?
Benlik bir şey kalmadı çünkü orada yani. Ben senin bir şeye ihtiyacın olur diye bekliyordum orada. Sizinkiler gelince çıktım.
Saldırı esnasında ne işin vardı orada? Nasıl bir tesadüf yani bu?
Savcım iyi ki oradaydım bak. Seni hastaneye götürmek nasip oldu çok şükür.
Düzgün cevap ver.
Resmi bir yerden mi soruyorsun bunu? Savcı kimliğinde mi soruyorsun?
Gerekirse resmiyete de dökerim.
Yok tamam dökme, yorulma Allah aşkına dur. Yağmur görmeye gittim okula. Sinirlenmedin mi? Yani dünkü yaşanan o tatsız hadiselerden sonra ne bileyim bir halini hatırını sorayım dedim. Yağmur'u görmeye gittim. Bunu bir buluşma olarak algılama lütfen. Çünkü öyle değil.
Tamam uzatma, yalan söylüyorsun. Sana inanmıyorum.
İnanmadığını biliyorum savcım, görüyorum.
Yağmur'a bunu yapanları bulacağım demişsin. Hayırdır? Kim olarak söylüyorsun bunları? Sen misin buraların zaptiyesi?
Estağfurullah savcım, o anki ruh haliyle söylenmiş bir şey yani. Merak etme, düşmem kimsenin peşine.
Oğlum bak. Eğer boyundan büyük bir suya düştüysen bu durumların bir kaidesi vardır. Boğulmamak için eli sallarsın. Ki insanlar seni görsünler, yardım etsinler. El uzatsınlar, canı yeleğe atsınlar. Yoksa akıntıya kapılırsın. Boğulur gidersin, kimse izini bile bulamaz.
Tamam. Aldım nasihatini, attım cebe. Özlemişim buraları bu arada. Gideyim mi? Serbest miyim artık? Yardım edeyim mi?
Bırak bırak tamam.
Sebebini bilmiyorum. Ama bence çok büyük bir açmazın içindesin. Gözlerinden anladım. Çocuğu geri götür. Peşine adam tak. Gözlerinin üstüne ayırmasınlar. Çocuğun anlatamadığı bir iş var başında.
Anlaşıldı savcım.
Selim, iyisin ha?
İyiyim ya, iyi bir şey yok yani. Böyle ani hareket yaptığımda falan biraz sızlıyor da. Ama...
Ya normal ya. Neden sen bu gece bak çok oturmayın. Serin de oldu. Ben kalkıyorum artık. Elinize sağlık. Çok güzeldi her şey.
Afiyet olsun. Dur geçireyim ben seni.
İyi geceler.
Ya eyvallah, görüşürüz.
Görüşürüz. İyi geceler canım.
Enişteciğim çok selam söyle.
Söylerim canım benim.
Metin, bu evin anahtarı.
Hah. Ya canım ben bilemedim şimdi. Nasıl yapacağız bunu? Yani.
Ya sen düşünme, geç rahatına bak. Selim burada, ben bırakmayacağım onu.
İyi peki. Sağ ol.
Ne demek?
Hadi geç sen de bekletme.
Tamam, hadi iyi geceler.
İyi geceler canım.
Selim, hadi kalk yukarı çıkarayım seni, dinlen biraz.
Yukarı mı?
Hı.
Canancığım ben şimdi hiç yani yatmayayım yukarıda ya. Ben eve giderim gerçekten.
Ay yok, ben bırak.
Şurası zaten hiç rahatsızlık vermeyeyim durduk yere şimdi ya.
Ya ben bırakmam seni böyle, hadi.
E, tamam düzeninizi bozmadan şu koltukta kıvrılır yatarım ya.
Ya Selim Allah aşkına hadi.
Tamam. Gel diyorsun, yukarı geleyim.
E gel diyorum, on kere de söyletme işte.
Tamam geliyorum. Geleyim yukarı geleyim. Ağrım da var çünkü biraz.
Çok mu?
Bayağı var çünkü ya. Ha? Tamam.
Tamam, ay pardon, pardon.
Tamam, tamam, tamam iyiyim tamam.
Dur tamam.
Hmm. Of. Bu yastık. Evet, o tamam çok iyi.
Rahat mısın?
Rahatım. Evet çok rahatım.
Tamam, hadi iyi geceler.
Çok rahatım da ne yapacağım ben burada?
Uyu Selim.
Nasıl uyuyayım ya? Yok ki uykum, saat kaç?
Ya kapa gözünü, gelir uykun hadi.
Ya bari aşağıda koltukta senin televizyona falan bakardım arada ya.
Selim Allah aşkına hadi yat dinlen.
Yani o zaman ben böyle tavanlara baka baka oturayım biraz daha burada. Ne yapayım? Böyle duralım, kaderimiz buysa.
Bekle, Altay'ın tabletini getireyim ben.
Hay kurban olduğum ya.
Ne gülüyorsun?
Evet. Ne güleceğim ya? Bende gülecek hal mi var? Şöyle dursun.
Ver, ver. Ne açayım, ne istiyorsun?
E, haberleri açacaktım ama.
Dur, tamam.
Sen mi yapacaksın?
Ben yapacağım.
Bir ajans aç be gülüm.
Selim kolum koptu.
Bırak ya, tamam, bir şey yok zaten haberlerde.
Gelmedi mi uykun hala?
Sen yanımdayken gelmiyor ki uykum benim.
Uykularını kaçırıyorsan demek ki. Hadi ben kalkıyorum.
Bugün vurulduktan sonra aklıma ilk ne geldi biliyor musun?
Bilmiyorum da bilmek de istiyor muyum onu da bilmiyorum.
Bu yüzüklerimizi nasıl aldığımızı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
İzmir'e babanlara gidiyorduk. Kendi aramızda söz kestik diyeceğiz. Seni isteyeceğim. Kimsem yok. Tek başıma kendime seni isteyeceğim.
Bir ay kendi kendini yemiştim. Nasıl olacak, ne yapacağız diye.
Beş paramız yoktu ya. Beş paramız yoktu. Yüzük yok ya, yüzük yok.
Yüzük, yüzük otobüste olmadığı aklımıza geldi zaten. Otogarda indik. Fellik fellik yüzük arıyoruz her yerde. Kuyumcu arıyoruz.
<laughs> Dönüş parasıyla yüzük almıştık. Sonra gittik. Baban taktı yüzükleri. Rahmetli baban. Allah rahmet eylesin. O yüzükleri taktıktan sonra ben senin kulağına bir şey fısıldadım. Hatırlıyor musun?
Galiba.
Bu yüzüğü çıkardığım gün benim öldüğüm gündür demiştim. Vurulunca aklıma ilk o geldi. Yüzüğümün parmağımda olmadığını fark ettim bir an. Paniğe kapıldım. Böyle bir şey olacakmış gibi hissettim. Sanki bir yerlerden böyle bir uyarı gelmiş gibi oldu. Madem çıkardın parmağından yüzüğü, o zaman verdiğin sözü tutacaksın. Böyle şeyler düşündüm. Böyle hayatımın manası kalmamış gibi, mucizemi kaybetmiş gibi oldum. Orada yerde yatarken bunu düşündüm. Bu saatten sonra her şey olabilirmiş gibi hissediyorum.
Ya konuşma şöyle ne olursun ya. Tak o zaman geri.
Önce sen tak.
Ama böyle dalga geçme ya. Ciddiye al biraz şunu. İkinci kez geliyor başına bak bu. Üçüncü de bu kadar şanslı olmayabilirsin. Tamam hadi sen de artık iyisin. Çok rahatsın, çok iyisin tamam mı? Hadi.
Alo.
Rahatsız ediyorum savcım. Biraz önce emniyete isimsiz bir cinayet ihbarı düştü. Fail Akgün Gökalp Taşkın.
Akgün mü? Siz peşinde değil miydiniz bunu ya?
Ekibi atlattığını düşünüyoruz. Şu anda olay yerine intikal halindeyiz savcım.
Alo.
Savcım, maktul Ferhat Yağız. Tanınmış yeraltı simalarında. Cansız bedenini ve cinayet silahını bulduk. Olay yeri inceleme yolda, biz de onları bekliyoruz.
Akgün?
Olay yerinden kaçtı.
Bana bak, sen gözünle gördün mü bu çocuğu?
Gördüm savcım. Eşkal dağıtıldı, her yerde aranıyor.
Yarın bu ölen şahısla ilgili herkesi sorguya istiyorum.
Emredersiniz savcım.
Bir iş var. Bir iş var ya, bu çocuk katil değil, bir iş var. Bir şey oluyor, bir şey oluyor.
Günaydın savcım. Savcım nasıl oldunuz?
Ee, bu bana saldıranlarla ilgili bir gelişme yok değil mi?
Maalesef savcım. Siz hatırlamıyorsunuz değil mi size ateş edeni?
Ben anlamadım ki ne olduğunu. Bir şey soracağım. Sen dün gece Akgün'ü gördüğüne eminsin değil mi?
Gayet net gördüm savcım.
Her şey hazır. Akgün'ün orada olması, isimsiz ihbar, adamın Akgün'e çektiği tehdit videosu, Akgün'ün tabancası, tutuklanması için her şey hazır.
Öyle.
Ama işte Akgün adam öldürecek çocuk değil. Başından büyük bir işe kalkıştı, bir oyuna geldi. Ama işte ne oldu?
Ferhat'ın ortakları, Cemal'le dayı dedikleri, onları ayrı ayrı sorgu odasına aldım savcım.
Tamam, iyi yapmışsın. İkisinin sorgusuna da ben gireceğim.
Emredersiniz.
Yeğeninmiş senin.
Doğrudur.
Akgün Gökalp Taşkın mekanınızı kurşunlamış. Neydi husumetiniz?
Rahmetli kardeşimiz bir video çekmiş. Selçuk Taşkın'ın oğluna hakaret eden bir video. Aslında husumet o şekilde başlıyor. Gelip bizi mekanımızda tehdit etti. Kendisine biat etmemizi istedi.
Sen daha önceden tanıyor musun bu çocuğu?
İsmen biliyorduk.
Arkadaşın biat etmenizi istediğini söyledi. Öyle mi oldu?
Cemal söylediyse öyle olmuştur.
Bak sen akrabanı kaybetmişsin. Acın büyük. Bağlantılı insanlarla siciliniz var. Bu Halil Sadi ile ilişkiniz nedir?
Sevip saydığımız bir büyüğümüz. İş adamı sonuçta.
İş adamına senin iplerin Halil Sadi mi tutuyor?
Biz işinde gücünde devletine milletine bağlıyız.
Hangi iş, hangi güç, ne iş yapıyorsunuz lan siz? Sayfa sayfa siciliniz var, hangi iş?
Cezası yatıldı çıkıldı.
Peki bu çocuk tenhalarda Ferhat'la neden buluştu?
Ferhat çok gözü kara bir çocuktu. Gitme dedik ama dinletemedik.
Ortağın mı ihbar etti?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun ha? Akgün Gökalp olay mahallinde. Olay mahallinin civarında Akgün Gökalp'in silahı, isimsiz bir ihbar. Gel sen bana bu işin doğrusunu anlat. Bak yüzünden okunuyor, için yanıyor seninle. Belli ki seni de ezip geçmişler, bir dümen kurmuşlar üstüne. Söyleyeceğim başka bir şey yok mu bununla ilgili?
Yok.
Ulan koca adam karşımda ağladı ağlayacaksın. Belli ki bir şeyler eksik anlatıyorsun.
Bu alemin raconu böyle. Biz bu yola çıkarken kefenimizi giydik de çıktık. Ekleyecek bir şeyim yok.
Çocuğu Akgün mü vurdu diyorsun?
Doğrudur.
Neden bu kadar eminsin?
Ferhat onunla buluşmaya gidiyor. Sonrasında haberi geliyor. Başka kim öldürecek sayın savcım?
Peki ben niye inanmıyorum sana?
Siz delillere inanın savcım.
Hangi delil lan, hangi delil? Ortada delil melil hangisi? Ne var delil diye ortada? İsimsiz ihbardan başka ne var elimizde?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Akgün Gökalp'in silahını olay yerine sen koymuş olabilir misin?
Bak varmış delilin savcım.
Bak senin hayatını karartırım. Bana doğru düzgün cevap ver.
Bu arada geçmiş olsun savcım.
Sen nereden ne biliyorsun lan benimle ilgili?
Dellenme hemen savcım. Polisler aralarında konuşuyordu, oradan duydum.
Söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum. İfadenin A'dan Z'ye hepsi yalan.
İspatınız varsa devletin önünde bütün boynumuz kıldan ince sayın savcım.
Kes lan.
Sa- Savcım. Adli tıptan otopsi raporu.
Ne diyor? bir yetmiş beş boylarında yakın mesafeden sağ elle. Sağ elle ateş edildi. Sağ elle.
Git. Bundan sonrasını yalnız yürümem lazım. Gelemezsin sen. O yüzden göremezsin de beni. Güzel bir deniz kenarında, güzel bir havada sarılıp vedalaştık diye kalayım aklımda. Sayın savcım.
Solaksın sen.
Doğma büyüme.